Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte brookhaven oynayacağız. Arkadaşım var yanımda gördüğünüz gibi. Evet, ne sandınız? Bozok funny. Evet, bozok şeyiz. Aşiretindeniz. Biz kıskanın. Şaka yaptım arkadaşlar. Bu tabii bozok abone. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşım da like ve abone diyor zaten. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar brookhaven oynayacağız arkadaşlar. Troll falan yapacağım. Anladın satayım. <laughs> Lan ne oluyor? Yere girdi. Oyunun bug'a girdi. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Arkadaşımın dediği gibi like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşımın da dediği üzere zaten. Şimdi trolle geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi trolle geçecek. Arkadaşlar maalesef Discord'dan konuşamayız. Çünkü nasıl şey yapıldığını bilmiyorum. WhatsApp numarasını isteyeyim. Oradan da şey. Ananı satayım, çok kötü yerlere gidiyoruz. Ananı satayım, dur. Gel arkadaşlar, şimdi biz küçük yap olak. Arkadaşlar ben küçük olup geliyorum. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, küçük ve siyah olup geldik gördüğünüz gibi. Şimdi bombaları falan hazırlıyoruz. Tankla gideceğiz arkadaşlar. Tamam, bekliyoruz arkadaşlar. Kendimizi patladık. Ananı satayım, yanlışlıkla bombayı. Uçuyorum lan. Anayı yiyeyim, uçuyorum. Hile hile. Hile açtım açık şaka. Ben hile kullanmam. Öyle diyormuşum, arkadaşımla falan uçmaya başladım. Arkadaşlar hastayım. Öksürürsem falan kusura bakmayın. Efe open the door. Gel. Arkadaşlar şimdi tank çağırıyorum. Biz her zaman bunu yapıyoruz. Tankla gidiyoruz soymaya. Çünkü malız, evet. Dur lan, ben ineceğim. Ben ineceğim. Evet, kankam sürsün. Kankam bu işte profesyonel de profesyonel. Evet, oturdum. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Burnumla tıkalı, kusura bakmayın, hastayım biraz. Yani yapacak bir şeyim yok maalesef. Hasta hasta video çekmeye çalışıyorum sizler için. Abone olup like atarsanız artık yani. Ben daha demin sizler için 2 saatlik video çektim. O da çöp oldu, boşa gitti yani. Video yok oldu. Sildi uygulama kendiliğinden. Yani siz de 2 saniyenizi ayırıp like atıp abone olursunuz artık yani.
Annem de yemek meyve tabağı hazırladı bana arkadaşlar. Yani herkesin annesi herkes zaten. Samet Karataş'ı da biliyorsunuz. Onun da annesi ona yemek hazırlıyor. Yani herkes hani 300 yaşında olsam bile annem bana yemek hazırlayabilir. Ben de utanacak bir şey yok. Efe selami. Ananı satayım. Ne ara ne ara kafana zıplayacağım. Efe selami ne? Şey Gaffur'un arkadaşına Efe open the door diye daldığımız bir video çekiyorum. Evet arkadaşlar, o da yakında gelecek. Gaffur'un arkadaşı Selami ile arkadaş oldum. Onun evini soyacağım. Ananı satayım Arap. Mal arabayı sildim Allah. Za. Adamımızı kaçırıyordu. Evet kankam, zaten bu videoyu izliyorsundur. Tabi inşallah yine uygulama silmezse. Onun da ben ta gelmişini de geçmişini de yedi sülalesini Neyse kanka yaz. Aha. Kanka sana bir sorum var. Otur orada boş ver. Ananı satayım. Aa sıkıştım. Neredesin lan? Evet mal gibi kaldık arkadaşlar. Bu videomuz bu. <laughs> Şaka şaka. Evet arkadaşlar. Nereden çıktı? Oğlum nasıl giriyorum? Girdim. Yani harbiden kusura bakmayın da biraz zorlasa bana da girecek. Kanka sakin ol, ne böyle. Brrrr, şimdi top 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 yes yes. Dur bu ekses haliydi. Duymadınız. Ya buranın kasası yok mu arkadaşlar ya? Biz bulamıyoruz hiç. İki kere girdik aynı bu eve. Yok. Bulamıyoruz. Kesin ananı satayım, merdiveni sıkıştım. Beni bul. Beni bul 100 lira. Kesin videodan izleyip şimdi buldum yazar yorumlara. Lan senin an... Bir kurtulamadım he. Neredesin lan? Oğlum nereye gittin 2 saniyede? Konuşamıyorum. Dilim dönmüyor. <laughs> Dönüyor da konuşamıyorum. Çünkü ben konuşmayı aslında bilmiyorum. Ben aslında pardon ben anaokuluna gidiyorum arkadaşlar. 8000 kere sınıfta. Hemen nereye gittim? Ben gizli bir yerlere girdim vallahi konuşurken yanlışlıkla ya. Şimdi ne yapacağız? O kadar döndük dolaştık, aynı yere çıkacağız. Oğlum ne? Vallahi ben de bilmiyorum neredesin. Ben de bilmiyorum. Gizli geçitten geçtim.
Gizli geçitten geçtim evdeki. Dur, evdeki yazı. Kanka kanka, ne haber? Ne haber lan? Ne haber lan? Ne haber? He he, come on baby. He he. Ne diyorsun ya? Allah, kankamı dövüşe çağırsan bana bir tükürür, ölürüm, yere yapışırım. Bir dakika, chatte çok kötü olaylar dönüyor. Sevişmek istiyorum. No 12. Evi silip hemen. Şaka şaka arkadaşlar. Benim işim olmaz. Şimdi açacağım bir tane. Ananı satayım. Zaten o evde çan şeyin olup olmadığı bile. Kanka bir dur belki. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar, hırsızlık yapacaksanız bununla gezebilirsiniz. Çok rahat çünkü ses çıkarmıyor sürerken. Ben şu an sesleri açamıyorum. Sonra beni duyamıyorsunuz. Senin anan. Sonunda girdim. Ha, kankam da girdi. Bak, her zaman böyle oluyor. Kankam girince ben giremiyorum mesela. Ama kankam girince ben giriyorum. Ben giremeyince kankam giriyor. Kankam giremeyince ben giriyorum. Dur. Dur lan. Türkçeyi söktüm yerinden, beynim yandı. Beyninizi yaktığım için özür dilerim. Şimdi YouTube beynimi, herkes YouTube'un beyni yanıyormuş bunu izlerken ve bana sarı dolar atıyormuş. Kırmızı dolar. Hepsini bir atıyormuş. Annen. Oo, see you. Ananı, babanı, karını, kocanı, dedenini. Kökünden biz. Kanka sen aç, ben geliyorum ha. Hop. Ananı kafamda patlatacağım. Aldım aldım aldım, küstüm küstüm, konuşmuyorum konuşmuyorum, küstüm, konuşmuyorum. Ver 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 ver. Ananı satayım. Kanka al şunu. Öyle çıkarız. Mal çünkü. Ananı yiyeyim. Seni. Bu duvarın da ağzına sıçayım. Her 2 saniye, 2 saniye dayanabiliyor sadece. Sonra hemen kapanıyor. Senin ananı avradını yedi. Tam geçtim. Evet tamam, o da tank çağırdı, artık alışmış. Her zaman tankla soymaya gideriz. Bir atasözü vardır. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar aslında öyle bir atasözü. Annene yiyeyim. Şey Emirhan Koyuoğlu'nun atasözü vardır. Şey yapacağım. Evet, atasözünü hemen söylüyorum. Şey yapacağız. Şey yapacağız. Ne yapacağız? Tabii tabii. Ananı yiyeyim, evin sahibi burada. Annenin am.
Kanka gel gel, ben bakmışım aşağı katta yoktu. Önceden sen banlandıydın. Ben bakıyordum evde hayvan gibi zıplayarak geziyordum. Yakalayamıyordu. Ananı yiyeyim, önünden geçtim. Burada burada burada. Ay! Ananı sikeyim. Kanka kanka gel gel gel. Ananı yiyeyim, banlandım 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 banlandım. Kanka kaç, kanka kaç. Kanka gerizekalı dedim sana ama kusura bakma vallahi. Hem sana demedim, ben kendime diyorum. Kaçmıyor ki karakter hak. Takıldı oraya. Vallahi kanka ben sana kötü bir şey demem. Diyorsan da şakasına derim kanka. Mal falan derim en fazla yani. Şakasına derim kanka, beni anla bak. Kanma. Ben sana kötü bir şey demem, sen benim agamsın lan agam. Sen olmasan ben ne yaparım? Ne yaparım? Ne yaparım yani? Neyi yaparım yani? Ne yaparım? Neyi yaparım yani? Ne yaparım? Bak anlayan anladı, ince yapıyorum. Lan benim evin önüne niye gel? Benim evi soyacağım. Evet, şuradaki evi soyacağız kankam. Hazırlanıyor. Ananı sikeyim, kasamı soydu. Amına koyayım ben orospu çocuğu. Amını sikeyim senin. Annenin amına koyayım orospu çocuğu. Senin annenin amcığını sikeyim. Ya, evim soyuldu. Amık koduğum. Amık koduğum ne? Amına koyduğum. Kasamı soydu. Kasamı soydu amık keli. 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 Kanka neredesin lan? Işınlandı evet. Kesin annesi telefonu istiyor. Asper oğlum bir şeye bakacağım. Birini arayacağım. Hep bana annem böyle yapıyor. Sonra kanka bromla yok lan, ne brosu. Agamla oyun oynayamıyorum. <laughs> Ağlıyorum şu anda, kesinlikle yalan değil. Çünkü gerizekalısınız ya, siz de anlamayacaksınız zaten. Bunu ancak doğmayan bebek, annesinin karnındaki bebek anlayabilir. O da nasıl zaten şey yapacak.
Şimdi sıçacağız arkadaşlar. Oh my god. Şey, Amerikanlar gibi. Oh my god dostum nerede? Of, beni yakalamadığı için Tanrı seni kutsasın dostum. <laughs> Tövbe tövbe. Kanka geldim geldim, buradayım. Oh my god, challenge için Tanrı seni kutsayacak dostum. Tanrı seni kutsasın dostum. Ya siktir. Anlıyormuş. Arkadaşlar şakasına diyorum bu arada, öyle bir şey yok. Elhamdülillah Müslümanım, Allah'ım şükürler. Ananı satayım. Aa! Ya çay içerken elime yapıştı çay. Anasını satayım ya. Patladı. Kanka. Hepsini soyduk. Karşıya gidelim. Karşıya gidelim. Karşıya gidelim. Karşıya gidelim. Anamından dokunuyor. Zaman dokunuyor. Oh yeah. Evet arkadaşlar. Ne diyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Bankayı soyak gel. Gel gel, ben aldım. Ya ne ara çıkıyorsun sen, hile misin? Vallahi report ne lan? Aynen reportlarım bak kanka, report. Gel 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 gel, kaçak mal. Ay mal derim, pardon kanka. Gel gel kaçak. Senin bir tane kankam san. Seni hep o kankam zannediyorum. Neydi lan adı? He? Unuttum. Tane kankam vardı, hep ona mal diyordum. Mal çünkü. Ananı satayım ki. Göremiyorum. Şu an nereden gittiğimi göremiyorum. Senin arayacağın zaman. Ya ananı satayım. Nereye çıktım? Bura nere lan? Gel gel kanka, şuradan geçelim. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel izleyelim şeyleri izleyelim. Senin lan ananı satayım, bozuldu. Versene. Unuttum. Kusura bakma, ne bağırıyorsun lan, sakin ol. Veremiyorum lan. Yaratıcıda kalmış. Ateş böceğim misin? Evet, dünyayı izleyeceğiz. Annenin ismi Hatice.
Gel nereye? Takla atabilen ateş böceğimiz. Sıçabilen benim zaten rüyamda 50 kere arı soktu beni. Ay o arılarım ben ta gö... Hani havaya atayım, havada yağlayıp ta havada onları yağlayıp böyle hapur hapur yiyip elleri ananı hani gözükmüyor. Lan neredesin? Ha şuradaymış. Eline para al bak gözükmüyor. Ben de bombayla gezeceğim diye. Kanka neredesin lan, oradaymış ya. Kanka göremiyorum ki, her yer simsiyah. Videoyu izleyince anlarsın benim gördüğüm görüntüyü. Gel gel buradayım bak, bomba tutuyorum. Pardon kanka. Pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Hadi bay bay. 16 dakika olmuş. Lan nasıl taşıma isteği gönder. Acıyı taşı. Kapanış yapacağım. Gel. Kapanış yapacağım. Kapanış yapıyorum. Gel la gel. Kapanış yapıyorum ya. Ay anne. Aa! Ya videoyu izleyemedim ki. Ha izleyemeyecek ki kankam. Oho senin ben. Ay. Ya yeter açıl. Heh. Kanka sağ ol açtığın için. Ben göremiyorum çünkü hiçbir şey. Allah kör oldum. Allah tövbe tövbe Allah korusun. Gel lan şuraya. Gel lan şuraya uşağım. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar da. Ya 16 dakikadır video çekiyorum. Belki biz arkadaşımla 20 dakika oynadık ama siz al. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşım dediği gibi abone olup like atmayı unutmayın. Hay senin ha. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşım da zaten abone like diye eline tabela saplıyor. Aynen o bak arkadaşım dediğini yapın sadece. Beni boş verin siz. Ben bir bok parçasıyım arkadaşlar. Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Bu videomuz buraya kadar. Sizleri seviyorum. Benden sizlere bye bye.